Merhaba arkadaşlar, Oyunların Hükümdarı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans çekiyorum arkadaşlar. Şu anda bir savaş yapacağız arkadaşlar öncelikle zaten. Sonra arkadaşlar bir şey söylemem lazım Clash of Clans'la ilgili. Söyleyeceğim şey arkadaşlar, klanım yok. Yani önemli bir şey değildi ama klanım yok arkadaşlar. Aşağı klanınızın etiketini yazarsanız 90 seviyeyim, 1674 kupadayım arkadaşlar. Aşağı yazarsanız klanınıza gelebilirim arkadaşlar. Çünkü şu anda gerçekten bana klan ihtiyacım var. Klan savaşları yapabilmem için. Sizin klanınızdayken arkadaşlar şey çekebilirim. Video çekeceğim tabii. Klan savaşı videosu çekeceğim. Bunu da duyurusunu yapayım dedim arkadaşlar. Şimdi dilerseniz şöyle bir askerlerime bakalım. Evet, askerlerimi görebiliyorsunuz şu anda. Klanım olmadığı için klan kalesinde asker de yok. Şimdi KS için klan, onu geçelim şimdi arkadaşlar. 3 yıldız alabileceğim bir köye dalmak istiyorum. 34 alabilirim, 1000 alabilirim. Bunu alabilir miyim acaba? Alırım ama geçelim. Para yok. Bu arada arkadaşlar bana ganimet lazım. Yani ganimet dediğim para lazım. Altın yani. Bunu da geçelim mi? Bunu geçelim. Bunu da geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi yarın arkadaşlar belki Black Ops çekebilirim arkadaşlar. Bu size bağlı. Ya multiplayer ya zombi, bunu bence multiplayer çekerim çekersem. Şimdi rakip aransın bakalım. Evet, o bak bayağı iyi ganimet ve şeyler var ama onu alabilmem için daha çok taze ekmek yemem lazım. Şimdi bunda bir şey yok. 72 bin, 68 bini geçiyorum. 20 200 ya 27 diyecektim. 270 bin arkadaşlar, buna dalmam lazım yani, buna dalmasam ayıptır yani. Çok güzel bir köy beni bekliyor yani, şu anda şuna dalmasam hakikaten ayıp olur. 1200'de şey var arkadaşlar. %100 dalmam lazım şimdi. Nasıl dalalım, nasıl dalalım? Şu ikisini şöyle ortaya koyalım öncelikle. Süper. Şunu şuradan temizleyelim. Şunu şuradan ve şuradan ve şunları şuradan ve evet, aynen öyle. Şöyle yapalım. Bom, olmadı. Evet, bir tanesini patlatabildik en azından. Hemen şunu koymam lazım arkadaşlar. Bir işe yarar mı yaramaz mı bilmiyorum. Şunları içine doğru atalım. Şöyle iki tane bombamızı. Evet, patladılar. Süper, patlamadılar aslında. Evet, ne yapalım şimdi? Şuraya bir öfkemizi atalım. Ardından şunları kullanalım mı? Şunları. Şunlar da içeriye doğru gitsin arkadaşlar. Şimdi burada şifamızı atalım. İlk şifamızı. Ardından ikinci öfkeyi şimdi mi atalım? Şimdi atmayalım. Evet, şu anda bizim o adam, evet, kahramanca soygun, herhalde yine bir şey geldi. Ne geldiğini bilmiyorum. Şuraya ikinci atabilirim şimdi. Şunu da özel gücünü kullanalım dilerseniz. Şimdi önce şunu alalım arkadaşlar. Şuradan şunu alalım. Şuradan şunu alalım. Arkada zaten yok. O bir buz büyücüsünü de nereye atalım var ya. Şuraya atalım arkadaşlar.
Bunu da ne yapalım? Şurayı birazcık hafifletelim. Şuradaki Pekka oraya doğru gidiyor. Evet, iki Pekka'mız orada var. Tesla'nın şu anda şu golemi vurması iyi oldu. Evet, süper. Onu oyalıyor en azından. 3 yıldızı rahat bir şekilde alacağımı tahmin ediyorum. Bu arada onlar hazırmış. Tamam. Bom, şimdi patladı. Süper. Şimdi hadi bakalım Pekka'mız ne iş yapacak. Evet, Pekka'lar her şey halletti şu anda. Bir bakalım kaç vuruşta indirecek. Oo, bayağı canını indirdi. Şimdi bu Tesla'lara falan kaldı. Bunları da rahat bir şekilde şimdi alırız. Evet, son vuruş, hadi bakalım. Kaçi bom. Süper. 3 yıldızı buradan aldık arkadaşlar. Çok iyi. 273 bin aldık ve en azından kara iksirimiz de 1000 oldu. Günlük bonusumuzu aldık 140 bin arkadaşlar. Bu da çok iyi bir ganimet. En azından kupamızı da aldık alabileceğimiz kadarıyla. Dilerseniz hemen hızlıca asker basacağım arkadaşlar. Şuradan bir, şuradan bir basıyorum. 1, 1 ve 1 ve arkadaşlar. Ardından buraya gelelim. Şöyle yapalım. Bir tane ondan basalım ve 4 şundan, 3 şundan ve 1 buradan basıyorum. Ardından 1, 2, 3 buradan, 3 buradan ve 3 buradan basıyorum. Buraya geldik mi şöyle yapalım. Bunu da buraya attığımızda tamamdır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar elimde 3 tane inşaatçım da duruyor. Yapacak hiçbir şey kalmadı duvarlar dışında yani. Yapacak hiçbir şey kalmadı. Şu duvarlarda bittikten sonra artık köy binasını basmayı düşünüyorum. Çok aktif bir şekilde oynamıyorum arkadaşlar. Bunu da şimdiden söyleyeyim. Ha, eğer klanı yazarsanız klan savaşlarına tabii ki varım arkadaşlar. Yani klan savaşından klan savaşına girerim. Klan savaşında 3 yıldızı veya 2 yıldızı alırım. Sonra geri çıkarım arkadaşlar. Şimdi burada ne geldi? 10. Vay be. Wow, çok fazla. 10 taş. Ölmek üzereyim şu anda. Çok çok fazla geldi. Dilerseniz şu hazine içindeki 140 bini toparlayalım arkadaşlar. Ardından şuradan hangi taraftan başlayalım? Şuradan başlayalım ya. 500'e bastım. Bir tane de orada olsun. Şurada benim, evet şurada bir tane daha var zaten 500'e bastım. 8. seviyede çıkarması çok güzel oldu arkadaşlar. Sonra zaten 9. seviye çıkarmak için ya 1000 kırmızı iksir ya da altın kullanabiliyoruz. Bu da çok iyi bir seçenek arkadaşlar. Keşke şimdi bu 7.'den 8'ine çıkarınca da öyle olsaydı. En azından şimdiye 4 tane duvar daha çıkarmıştım. Bir de hep böyle arkadaşlar dilerdim mesela şu kara iksir 10.100 var ya arkadaşlar. Keşke bir duvar mesela şöyle bir 10 kara iksir olsa var ya. Çok güzel olurdu arkadaşlar. Yani hepsini veya 1000 bile olsa hadi yine de kabul ederdim. Ama 10.000 falan olsa artık yani bokunu çıkarmayın derdim.
Tüm mevcut tüm inşaatçılar arkadaşlar şu anda. Şöyle bakalım. Burada bir şey yok. Kaynağa geçelim arkadaşlar. Şurada bir, evet, inşaatçı kulübesini almak istiyorum ama şu anda yeterli şey yok. Mücevher yok arkadaşlar. 1000 mücevher istiyor. Dekorasyondan zaten dekorasyona bir şey yok. Orduya giriyorum. 9. seviye çıkarınca zaten okçu kraliçesi açılacaktır. Burada zaten başka bir şey yok. 9. seviyede bu açılacaktır arkadaşlar. X yayı. Savunmada zaten başka bir şey yoktu. Kalkanlar zaten bunlar boş. Bunu toplamak istiyorum. Ardından şu da şimdi çıkacaktır. Bunu da toplarız. Ne yapalım acaba? Ne yapalım acaba? 170 şeyimiz var arkadaşlar. Bakalım videonun kaç dakikaya geldiğime bakıyorum arkadaşlar. 7. dakikaya girmişiz. Bu da iyi arkadaşlar. Artık bence yavaş yavaş videonun sonuna gelelim. Çünkü Clash of Clans oynadığımda gerçekten de bir savaş yaptıktan sonra yani yapacak bir şey kalmıyor. O yüzden artık videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna